Kıymetli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce sizlerden bir ricamız var. Videomuzun önerilere açılması için yorum yapmayı, yoruma da bol bol Türk bayrağı bırakmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz. Rusya ile Ukrayna arasındaki askeri gerilim devam ediyor. İki taraf da sınır hattını yüklü miktarda yığınak yaparken Kiev'den yeni bir askeri hazırlık geldi. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski, yedek statüdeki kişilerin seferberlik ilan edilmeden askere çağrılmasına izin veren yasayı onayladı. Rusya ile ülkenin doğusunda yaşanan sıkıntılar nedeniyle Mart ayı sonunda Ukrayna parlamentosundan geçen yasa, Ukrayna ordusunda silah başındaki asker sayısının önemli ölçüde arttırılmasına olanak sağlıyor. Ukrayna Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamada bu sayede askeri birliklerin hızlı bir şekilde yedek kuvvetlerle donatımı mümkün kılınacak ve saldırı anında birliklerin savaşma kapasitesi arttırılacak ifadeleri yer aldı. Kiev ve Moskova, Ukrayna'nın doğusunda yer alan Donbas'ta iki bin on dört yılından beri süren çatışmalarda tansiyonun yeniden yükselmesinden dolayı birbirlerini suçluyorlar. Ukrayna çatışmalarda on dört bin kişinin hayatını kaybettiğini söylüyor. Ukrayna, batılı müttefikleri ve NATO Rusya Ukrayna sınırına ve Kırım'a provokatif bir şekilde asker konuşlandırmak için suçlarken Rusya, Amerika ve NATO'yu da Karadeniz'de provokatif eylemlerde bulunmakla suçluyor. Habersiz olmuş olduğunuz şeylerden haberdar ettik sizleri. Habersizsiniz kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.